Ünlü Rus şair Puşkin, İstanbul hakkında çok ilginç bir şiir yazdı ve bu şiir yıllarca tartışıldı. Sebebini ben şiiri okuyunca anlayacaksınız. İstanbul'u övüyor şimdi gavurlar. Ama yarın demir ökçeleriyle uyuyan bir yılan gibi ezecekler onu. Ve çekip gidecekler bırakıp öylece. İstanbul bırakmasın hala uykuyu. İstanbul peygamberin yolundan ayrıldı. Onu baştan çıkardı kurnaz batı. Dalarak utanç verici zevklerin koynuna, o ihanet etti duaya ve kılıca. Küçümsüyor artık savaş alanında akan teri. Şarap saati oldu dua saatleri. Puşkin bu şiiri Yeniçeri Eminoğlu adlı bir karakterin ağzından yazmış. Oryantalist vurgulardan uzak ve neredeyse bir Osmanlı gibi. Peki neden? Puşkin, Türklerle Rusları birbirine benzetiyordu. Şaire göre iki toplum da ne doğulu ne batılıydı. Bu arafta kalmışlık iki toplumu da kendine özgü kılıyordu. Yine bu toplumlar yıllardır devam eden kısır tartışmalarla özgüvenini yitirmişti. Nihayeti takip etmeyi unutmayın.